Herkese günaydın kızlar. Bugün sizlerle birlikte tavada bazlama yapacağız. Ee, ben hemen bu şekilde malzemelerimi sizlere göstererek yoğuracağım. Öncelikle bir paket kuru mayayı bu şekilde kabımıza alıyoruz. Daha sonra mayamızın üzerine iki su bardağı ılık su ekliyoruz. iki.
Şimdi de üç tatlı kaşığı toz şeker ekleyeceğim. Bunu da ekledikten sonra biraz daha böyle karıştırıyorum. E, mayanın böyle aktifleşmesini sağlamak amacında. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi yarım su bardağı ılık süt ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Malzemelerin ılık olmasına dikkat edin bu arada kızlar. Ee, şimdi yarım çay bardağı da sıvı yağını ekleyeceğim. Ve yine karıştırıyoruz. Şimdi de tuzunu ayarlayacağım. Tarifte bir buçuk yemek kaşığı yazıyordu. Ben e, tatlı kaşığıyla kendi damak tadımıza göre ayarladım. Ve son olarak kızlar ununu ekliyorum. Ee, unumda normalde altı su bardağının yeterli olduğunu söylüyorlar ama benim e, söke un kullanıyorum. yedi ya da yedi buçuk su bardağı un aldı diyebilirim. Sizler yine de yaparken ununu mutlaka kontrollü eklemeye çalışın. Yani diyeceğim o ki e, sürekli olarak kontrol edin hamurun kıvamını. Ele yapışmayan kulak memesi kıvamında yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. En sonunda artık e, hamur tam istediğim kıvama geldi kızlar. Şimdi bu hamuru böyle poşette böyle hava almasını engelleyip saracağım. Ve yirmi beş otuz dakika kadar mayalanmasını bekleyeceğim. Sonrasında açmaya başlayacağız.
Şimdi kızlar mayalanan hamurumuzun havasını alalım biraz böyle. Havasını iyice alalım. Tamam. Daha sonra küçük bezeler, portakal büyüklüğünde böyle küçük bezeler koparalım. Hamurunuz bu şekilde göz göz olmaya başladığında ufaktan çevirebilirsiniz artık. Arada tavada yanmış olan unlarınızı silin. Onlar da güzel güzel pişsinler. Hamurlarınızı piştikçe açın. E, hepsini bir anda açıp sıralı bekletmeyin. Hamurlarınız piştikçe açın. Öyle daha e, iyi olacaktır. Ötekiler bu sayede dinlenmiş oluyorlar. Benim şu anda e, ocak en büyük gözde. E, yalnız altı biraz kısıktan azıcık fazla, tam açık değil. Tavanız tam açık olursa eğer bu defa çabuk pişer ve içi çiğ kalır. Bu yüzden çok az e, orta ateşte pişirmeye gayret edin ki içi de pişsin. Bu şekilde göz göz olmaya başlayacak. Daha sonra çevirebilirsiniz.
Dur. Ben getireyim babacığım, sileyim onu.
Şimdi size bunun içini göstereceğim.
Ya. Ver babacığım, hepsini sileyim.
Oo, bu çok sıcak. Biraz soğuklardan alayım.
Hepsini sileyim.
Bu da çok sıcak. Şu an sıcak sıcak. İçi de,
Gördün mü babacığım? Wow.
içi de bu şekilde kızlar.
Babacığım öyle yapma.
Şöyle içi pişmiş.
Bir dakika.
Gayet güzel. Hemen yiyelim. Çok sıcak çünkü bunlar.
Evet. Hamur, annesi gördün mü?
Hamur kaç tane var burada ya?
on tane vardı Ahmet Han.
Kim aldı anneciğim?
Baba.
Ya.
Helikopter şekli var bak.
Ay bakayım.
Hadi çıkaralım babacığım, getir. Ver çıkaralım. Heh, asıl. Ters çevir. Çıkar babacığım.
Herkese selam kızlar. Bu bazlama tarifini kesinlikle ama kesinlikle denemeyen kalmasın. Ee, belki de hayatımda yaptığım en iyi bazlamalardan birisiydi bu tarif. Neden? Çünkü daha önce bazlama yaptığımda çok fazla kabarıyordu. Evet, kabarıklık elde ediyordum ama içerisi hamur kalıyordu. İçi pişmiyordu. Ee, yalnız bu bazlamada hiç öyle bir sorun yaşamadım. O kadar güzeldi ki, e, yaklaşık ben adet olarak hani orta boy açtım zaten gördünüz. Adet olarak bir yirmi tane herhalde çıkardım. yirmi, belki de yirmi beş saymadım ama bir o kadar vardı. Hatta kahvaltıda bir kısmı da kaldı. Hepsini yiyemedik. Kalanını da ben buzdolabı poşetine koyup dondurucuya kaldırdım. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Yapacaksanız eğer zaten, e, böyle sabah erkenden kalkıp mayalayın. Ben geçe kaldım. Bugün geç kahvaltı yapalım istedik. Geçe kaldım ama epey geçe kaldım. Biz saat üç gibi kahvaltı yaptık artık, düşünün. Eşim de bugün evde olduğu için uyumak istedi öğlene kadar. E, o uyuyunca ben de dedim ki hadi tam mayalı bir şey yapayım. Bu da beklemesi gerekiyor mayalı. Hani bir yirmi dakika en azından beklettim diyebilirim. Çok güzel hamur mayası, çok güzel tuttu her şeyi. Ee, en çok dikkat etmeniz gereken şey, tavayı kızdırıyorsunuz ya, tavaya yağ falan dökmeyin sakın ha. Tavayı kızdırıyorsunuz ya, orta ateşte yapın arkadaşlar. Ben daha önce yaptığım bazlamaları böyle hızlı ateşte yapıyordum. Hızlı ateşte olduğu için bazlamalar birden şişiyordu ve birden pişiyordu ama içi çiğ kalıyordu. Bu yüzden mutlaka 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 orta ateşte yapın. Ben, e, ocağın en büyük gözünde altını kısık bir şekilde yaptım. Zaten sizler de izlediniz. Bu şekilde yapın, bayılacaksınız. Bayılacaksınız. Biz şu anda akşam yemeği yemedik. Şu an saat tam sekiz. Akşam yemeği yemedik. Tabii saat üçte kahvaltı yapınca akşam <laughs> yemeğine pek şey kalmıyor. Şu an tok hissediyoruz zaten. Ee, belki ilerleyen saatlerde <laughs> yine bazlamalardan yiyip bugünün menüsünü böyle kurtarmış olacağım. Zaten hafta sonuna giriyoruz. Hafta sonu ben çok yemek dert etmiyorum.
Bir şekilde geçiyor hafta sonu. Hafta sonu bu arada video yayını olmayacak. Hafta içi olacak. Hafta sonu kendime vakit ayıracağım. <laughs> Neyse, e, şimdi mısır patlatacağım. Çay demleyeceğim bir güzel. E, keke fırsatım kalmadı. Dün demiştim ya kakaolu kek yapacağım diye. Keke fırsatım kalmadı. Halim de kalmadı. Çünkü hamuru bayağı yoğurdum. Şu minnoş bileklerim acıdı yani. O yüzden şimdi şey yapacağım. Direkt mısır patlatacağım. Çay demleyeceğim. İşte çerez, bisküvi ne varsa ortalıkta. Onları koyacağım. Ondan sonra da dizi seyredeceğiz. Bir zamanlar Çukurova'yı seyredeceğiz. Bir zamanlar Çukurova'yı seyredeceğiz ama bir zamanlar Çukurova'nın günü Perşembe günü. Biz kaçırdık. Şimdi internetten özetini bulursak onu izleyeceğiz. Galiba Netflix almayan tek aile biz kaldık diyebilirim. <laughs> Ama zaten diziyle işimiz yok bizim. Hiç yok hem de. Merak ediyorum, sizler de çayı demlemeden önce yıkıyor musunuz? Yani ben çok fazla yıkamıyorum aslında ama ıı, şu gördüğünüz aparat sayesinde çayı önce soğuk suyla yıkıyorum. İçindeki o tozu gidiyor. Daha sonra sıcak su döküyorum üzerine. Tavşan kanı. Şu anda gündüzü direkt es geçiyorum bugün. Çünkü dediğim gibi gündüz saat üçte kahvaltı yaptık. üçte kahvaltı yaptık, toparladım. Saat dört oldu. Zaten dörtten sonra çok fazla bir şey, e, hani temizlik babında ya da düzen babında hiçbir şey yapmadım. Bugün benim için çok tembel bir gündü. Şimdi direkt çayımı demledim, mısırımı patlatıp televizyon karşısına geçeceğim. Bugün benim için böyle bol yatmalık bir gün oldu. Bol böyle sersemli, kendimi çok da dinç hissetmediğim günlerden biri oldu. Bugünkü vlogu temizliksiz, düzensiz seyredin. Bu şekilde idare edin. Herkese merhaba. Biz şimdi Ahmet Han'la mısır patlatacağız. Ahmet Han mısır patlatmayı çok seviyor. Aç bakalım. Kaldır anneciğim. Kaldır kaldır. Çek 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 çek. Aferin benim oğluma. Şimdi Ahmet Han buradan alıp buraya koyacağız. Evet, koy bakalım annem. Anneciğim böyle tane tane koyalım, tamam mı? Aferin, aferin benim oğluma. Vay, nasıl koyuyorsun öyle sen ya? Ay. Annesinin gülü. Onu da koy annem.
Hı. Oy. Ay dur. Ay dur olmadı dur. Ay olmadı ya. <laughs> Ay oraya mı düştü anneciğim? Bak tut bunu. Bu yağ. Hayır orası da ellemeden. Böyle. Tek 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 içine. <laughs> Tek tek. Vay Ahmet Han ne kadar da güzel yapıyorsun. Yeter. Tamam. Şimdi de tuz atacağız. Kaşıkla at bakalım anneciğim içine tuzdan. Bak böyle bak. Böyle. Ay ay ay. Ve yeter. Şimdi tenceremizin kapağını kapatalım. Evet. Kapat bakalım oğlum. Ahmet Han şimdi nasıl patlayacak?
Mm.
Şimdi pat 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 diye patlayacak. Şimdi böyle biraz geri dur. Dur anne. Heh. Ha. Bekliyoruz şimdi Ahmet Han, heyecanla bekliyoruz. Patlıyorlar mı Ahmet Han?
I, well, well.
Patlıyorlar mı anneciğim? Nasıl patlıyorlar?
Pop, pop.
Pat pat diye patlıyorlar. Ay.
Ay.
<laughs>
Ay. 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 Ay.
Ay Ahmet Han ben çok korkuyorum.
Ay. Ay. Ay.
Ay ay ay. Ay. Ahmet Han nasıl patlıyorlar? Hih. Bunları kim yiyecek? Biz yiyeceğiz. Yakında bu da tarif vermeye başladı. Vay.
Mama, kaka.
Ah senin maman orada kalmış. Dur vereyim.
Ay, ay, ay,
Bir sürü oldular anneciğim, gördün mü?
ay.
Resmen sofrayı toplarken, daha doğrusu sofra dediğim işte akşamki çay bulaşıklarını toparlarken onları geri kaplarına <laughs> koymaya üşenip tek tek tabaktan yiyorum. <laughs> Sırf o kaplara koymak olmasın diye. Şu anda saat on ikiye geliyor. Ee, biliyorsunuz bugün akşam yemeği yemedik, öyle dümdüz geçti. Şu an birazcık böyle midem sanki kazındı gibi. Tabii kalkıp şimdi yemek yapacak halim yok. Sabah yaptığım o bazlamaların arasına çoko krem süreceğim. Ve onu götürmeyi düşünüyorum o şekilde. Çayı ısıtıyorum. Hemen altını açtım, ısıtıyorum onu. Şöyle hani midem şenlensin <laughs> birazcık. Ya bir şey değil mi? Bu karantina hiç iş şeye yaramadı yani, bizlere yaramadı. Ben zaten gerçi kilo sorunu olan bir insanım. Yani kilo alamamakla ilgili. Ee, sürekli standart bir kilom vardır. elli elli bir, elli elli bir arası sürekli değişir bu. Bazen kırk dokuza düştüğü de olur maalesef. Alamayan bir insanım zaten. E, madem hani alamıyorken yemek lazım yani. Ba-, birisi şey yazmıştı geçenlerde. Ya Serpil bu saatte yiyorsun, yiyorsun, nasıl kilo almıyorsun falan yazmıştı. Hatta bir de şey yazmış. E, ben mutfağın önünden geçsem bana yarıyor <laughs> yazmış. Ona çok gülmüştüm. Maalesef ben, e, hani genel anlamda standart, e, geziyor bu şekilde, elli elli bir olarak ilerliyor kilo.
O yüzden, e, bu karantina gerçekten kimseye yaramadı. E, hadi bana, e, kilo anlamında pek böyle, e, dönüş olduğunu zannetmiyorum ama kilo alan arkadaşlarım çok fazla var. <laughs> Bunu görüyorum Instagram'da da. Onlara hiç yaramadı. Çünkü gerçekten evde yapacak bir şey de yok. Bir zaman sonra sürekli mutfağa sarıyorsunuz. E, ununuz meydana çıkıyor birden. Bazlamalar bir tarafta, poğaçalar, börekler, kekler, pastalar havada uçuşuyor. O yüzden, e, karantinadan sonra bence herkesin birer gıdısı <laughs> olacak. Ve, e, insanlar zaten karantinadan sonra evlere çok girmeyecek bence. Spor falan, yürüyüş, spor. Bir tane arkadaşım var. Bu, e, adım programları var ya telefonda, uygulamada. Onu on bin yapabilmek için evin koridorunda <laughs> volta atıyor resmen. Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri diye. Hani sırf şeyi bozmamak adına, vücudunun çizgisini bozmamak adına spor yapmaya çalışıyor. Evde yürüyüş yapmaya çalışıyor falan. Gerçekten zor günler geçiriyoruz kadınlar olarak da bence. İşte şimdi çayım ısınıyor. Ben de hemen bazlamalarımı dondurucudan çıkartacağım. Mikrodalgada birazcık ısıtacağım. Ondan sonra onu yiyeceğim bir güzel. Sonra da uyurum artık. Vlog montajlayıp yatmayı düşünüyorum. Sizlere de bu vlogu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün sizlere sadece bazlama tarifi kattım. Onun dışında pek bir şey katamadığımı düşünüyorum ama, e, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bazlama tarifini mutlaka deneyin ama mutlaka deneyin. Seveceğinize eminim çünkü. Hatta fazlasını dondurucuda değerlendirin. İstediğiniz zaman bu şekilde çıkartıp çıkartıp yersiniz. Şimdiden, e, deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara da afiyet olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.